Sanvizyon'un önündeyiz. Ee, enteresan görseller var. Ee, bir öğreneceğiz. Ee, Sanvizyon ne yapıyor? Ee, fuarda ne noktadayız? Bilişimin neresindeyiz? Sizinle başlayalım.
Sanvizyon olarak biz yeni bir firmayız, yeni kurulmuş bir firmayız. Şu ana kadar tasarladığımız ürünler reklam ve tanıtım üzerine teknolojik sunumlar, çözümler sunuyoruz firmalara. Şöyle ki, şu gördüğünüz ürün üç D hologram bir üründür. Burada ürünlerin yeni çıkmış ürünlerini prestij tanıtımlarında, marka lansmanlarında kullanmış oluyoruz. Aynı zamanda interaktif sanal asistanımız var ki bu bu sene Türk Telekom bayilerinde, müdürlüklerinde kullanılıyor. Şu anda yüzden fazla bayi ve müdürlüklerinde bine kadar çıkacak bir adete kadar kullanım. Öyle ki interaktif sanal asistan vermek istediği bilgi yönlendirmeleriyle direkt olarak müşterilere tanıtmak istediğiniz kampanyalarınız, promosyon ürünleriniz, reklamlarınız hakkında bilgi, karşılama ve uğurlama söz konusu bu interaktif sanal asistanla. Rollinfo diye ürünümüz var. Rollinfo kolay taşınabilir özellikle prezentasyon, yani sunumlarınızda, firma sunumlarında çok kolay oluyor. O da sağ tarafta bulunuyor ürün olarak. Projeksiyon cihazlarını kullandığımız son teknoloji projeksiyon cihazları ve uzun ömürlülük söz konusu. Aynı zamanda yaptığımız interaktif vitrin uygulamalarıyla, hologram görüntülerle birlikte hem sunum hem projelerinizi tam olarak açıklama, şov, e, moda dünyası üzerine özellikle tekstil sektörleri ve buna benzer ürünlerde sunumlar gerçekleştirmiş oluyoruz.
Bu e, üründe aslında e, biz e, görme özürlü, duyma özürlü e, kişileri de düşünerek bu e, ürünün çıkmasını e, sağladık. Nasıl? E, görme özürlü olan bir kişi buradaki butona tabii ilk başta yardım alması gerekiyor bir şekilde. Bas, bastığı zaman konuyu anlatmaya başlıyor. Duysa, duyarak e, buna vakıf olabiliyor. E, yine e, konuşma ve e, duyma özürlü kişiler için de burada yazımız ilerliyor sürekli.